Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Teardown'da A V M'nin ortasını yok ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Teardown yazarak oyunuma giriyorum. Hmm, hele bir açılırsa girecek. Evet arkadaşlar. Buradan play tıklıyorum ve oradan Featured Mods diyorum. Diyorum. Neyse arkadaşlar, artık diyeceğimi dedim. Evet, güzel. Önceden çekmiş olduğum A V M'ye hoş geldiniz. Hemen alalım. Uçağı. Neyse arkadaşlar, patlama efekti yaptım. Hele. Bunun canı bitiyor mu hala? Evet arkadaşlar, yok etmek zamanı. Şaka şaka arkadaşlar, şaka. A V M böyle yok edersen tabii de A V M'yi yok etmiş olmam sayılmaz. Gel bakalım. Gel bakalım. Güle güle. Aa, neyse. A V M'nin ortasını yok etmek bence kolay olacak. A V M'nin tam buralarını. A V M'nin ortasını tamamen yok edeceğiz. Evet arkadaşlar, tamamen yok edeceğiz. Hele bir yapabilmezse.
Evet arkadaşlar, A V M'nin ortasını yok edeceğiz derken neden şeyi yok ediyorum diyeceksiniz. Neden kenarlarını yok ediyorum diyeceksiniz. Çünkü A V M'yi yok edeceğiz. Neden A V M'yi yok edeceğiz diyorum? Çünkü A V M'nin ortasını ortasından kesiyorum şimdi. Şuralarda. Hazır mısınız? Şimdi bunu çekeceğim. Şimdi bunu çekeceğim arkadaşlar. Çekiyorum. Sonra da A V M'nin ortasını yok ettik. Bitti gitti. Bu kadar. Ben A V M'nin ortasını yok edeceğiz dedim. Ben de A V M'nin ortasını yok ettim. Hatta bu arada bu ne diyeceksiniz? Bunu, bunu videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Burada kanalım, burada kanalımın ismi, burada da izlediğiniz için teşekkürler yazıyor. Burada, burada, burada neden böyle böyle bazıları büyük bazıları hatalı diyeceksiniz. Çünkü farklı bir siteden yaptım bunu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu, bunu videonun sonuna koyacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.